Bilime olan inancımız tarih boyunca katlanarak artıyor. Anlam veremediğimiz olaylarla karşılaştığımızda eskiden birbirimizin bilgisine başvuruyorduk ancak şimdi doğru bilgiye ulaşmak için arama motorlarına güveniyoruz. Dünya hala açıklanamayan gizemli yerler ve olaylarla dolu. Bu tür yerler ve olaylar karşısında hala hayranlık duyuyoruz. Bugün hep birlikte bilimin açıklayamadığı gizemli yerlere bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Barsakelmes. Barsakelmes Adası Kazakistan'ın Kızılorda ilinde doğanın ve gerçekliğin sınırlarını zorlayan gizemli bir bölge olarak bilinir. Bu eşsiz plato sadece doğal güzellikleri ve etkileyici manzaralarıyla değil, aynı zamanda yaşanan sıra dışı olaylarla da ünlüdür. Barsakelmes, tarihsel ve coğrafi değişikliklerin etkisi altında sürekli değişen bir bölge olarak dikkat çekmektedir. 1848 yılında Butakova'nın keşif gezisiyle bilimsel incelemelere açılan bu bölge, zamanla hem fiziksel yapısı hem de coğrafi konumu açısından büyük değişikliklere uğramıştır. Aral Denizi'nin sularının azalması, Barsakelmes'in fiziksel yapısında belirgin değişikliklere yol açmıştır. 1960'larda 23 kilometre uzunluğunda olan ada, 1980'lerde 30 kilometreye ulaşarak büyümüştür. Bu büyüme, denizin sularının azalmasına ve sığlaşmasına bağlı olarak gerçekleşmiştir. 1990'lara gelindiğinde Aral Denizi'nin sularının daha da azalmasıyla Barsakelmes bir yarımadaya dönüşmüştür. 2009 yılına gelindiğinde ise denizin tamamen kurumasıyla Barsakelmes bir kıta parçası haline gelmiştir. Yerel efsanelere göre Barsakelmes'e gelen bazı ziyaretçiler sadece birkaç gün kaldıklarını düşünerek geri dönerler ancak aslında yıllar, hatta 10 yıllar geçmiştir. Bu zaman kaymaları bölgenin isminin de kaynağıdır. Barsakelmes, dönülmeyen yer anlamına gelir. Ancak bu adanın sırları sadece zamanla sınırlı değildir. Adayı ziyaret eden bazı kişiler ciltlerinin tuhaf bir mavi renge döndüğünü rapor etmiştir. Bu fenomenin nedeni hala bir sır olarak kalmaktadır. Ayrıca Barsakelmes'te yapılan UFO gözlemleri de oldukça yaygındır. Üstelik gözlemler sadece yerel halkın anlatılarıyla sınırlı kalmamış, resmi kaynaklar tarafından da doğrulanmıştır. Dalga Kayası. Dalga Kayası Avustralya'nın Golden Outback bölgesinde bulunmaktadır. Çöl benzeri ortamda yükselen etkileyici kaya, 110 metre uzunluğunda ve 15 metre yüksekliğinde devasa bir yapıya sahiptir. Adeta okyanusta kırılmaya hazır dev bir dalgayı andıran bu granit oluşum, yaklaşık 2,5 milyar yıl önce başlayan erozyon ve aşınma süreciyle şekillenmiştir. 1960'larda popülerliğini kazanan bu doğa harikası, Hayden Wildfire Park'ın bir parçası olan 160 hektarlık koruma alanında yer almaktadır.
Dalga Kayası, bölgenin yerli Ballardong halkı için derin bir kültürel anlam taşırken aborjinlerse kayanın efsanevi gökkuşağı yılanı tarafından yaratıldığına inanırlar. Bu yaratıcı tanrı, farklı aborjin kabilelerinde farklı isimlerle anılsa da onun mitolojideki yeri ve önemi ortaktır. Aborjin sanatında ve inançlarında sıkça rastlanan bu motif, doğanın ve yaşamın sürekliliğini temsil eder. Efsaneye göre yılan tanrı, bölgedeki suyu içtikten sonra şişerek toprak üzerinde sürünmüş ve bu benzersiz yapı meydana gelmiştir. Sonsuz Alev Şelalesi. New York'un bir gökdelenler şehri olduğu genel olarak kabul edilir ancak Chestnut Ridge Park'ta bu klişe yıkılmaktadır. Burada sadece 10 metre yüksekliğindeki Sonsuz Alev Şelalesi adında eşsiz bir doğa harikası bulunmaktadır. Şelale sadece suyun güzelliğiyle değil, aynı zamanda suyun altında sakladığı sırla da dikkat çeker. Şelalenin altında, suyun hemen altında durmaksızın yanan bir alev bulunmaktadır. Bu alevin nasıl ve neden yanmaya devam ettiği konusunda net bir cevap olmamakla birlikte, yerel efsaneler bu alevin yüzlerce yıl önce yerli Amerikalılar tarafından yakıldığını ve o günden bu yana hiç sönmediğini anlatır. Ancak bu sadece bilimsel bir gizem değil, aynı zamanda birçok hikaye ve inanışla da örülüdür. Yerel halk, geceleri ormanın ruhlarının ve elflerin bu alevin etrafında toplandığına inanır. Bazı ziyaretçiler bu efsanevi varlıklarla karşılaşma umuduyla parkı ziyaret eder. Bir diğer efsaneye göre bu alevi söndürebilen ve tekrar yakabilen kişi hayatında büyük şansa sahip olur. Kimi gerçekten bu efsanelere inanırken kimi sadece doğanın bu eşsiz güzelliğini görmek ister. Ancak şunu söyleyebiliriz ki herkes bu özel yerde bir mucize yaşamayı umut eder. Kan Şelalesi. Antarktika'nın Taylor buzulunda yer alan Kan Şelalesi dünyanın en ilginç yerlerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu şelale beyaz ve mavi tonlarındaki kutup manzarasının ortasında kırmızı rengiyle oldukça dikkat çekiyor. Bilim insanları bu fenomenin nedenini uzun yıllar boyunca araştırmıştır. Başlangıçta suyun kırmızı renginin bir tür deniz canlısından kaynaklandığına inanılıyordu. Ancak yapılan detaylı araştırmalar bu teorinin yanlış olduğunu ortaya koydu. Elektromanyetik taramalar şelalenin altında devasa bir yeraltı su kaynağının varlığını ortaya çıkardı. Bu yeraltı su kaynağının oluşumu milyonlarca yıl öncesine dayanmaktadır. Deniz seviyelerinin yükselmesi sonucu Doğu Antarktika sular altında kalmıştı ve bu tuzlu bir gölün oluşmasına yol açtı. Zamanla bu gölün üzerini buzullar kapladı ve böylece göl dış dünyadan tamamen izole oldu. Bu izolasyon göldeki suyun oksijensiz kalmasına ve tuz oranında artışa yol açtı. Ancak Kan Şelalesi'nin kırmızı renginin asıl nedeni bu yeraltı gölünün yüksek demir içeriğidir. Bu demir, şelalenin altındaki kaya yataklarından sızar ve yüzeye çıktığında oksijenle reaksiyona girer. Bu reaksiyon sonucu demir paslanır ve su kırmızı bir renk alır.
Kan Şelalesi, Antarktika'nın sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda bilimsel sırlarıyla da ziyaretçilerini büyüleyen bir yerdir. Bu şelale, doğanın ve bilimin bir araya geldiği dünyanın en ilginç doğal oluşumlarından biridir. Pembe Göller. Avustralya'nın vahşi doğasında bulunan pembe renkte parlayan göller bir Barbie filmi setini andırsa da tamamen gerçektirler. Peki bu göllerin sırrı nedir? Bu göllerin pembe renkte olmasının arkasında güneş ışınlarının açısı, tuzluluk oranı ve alglerle bakterilerin etkileşimi gibi bir dizi doğal faktör bulunmaktadır. Özellikle sıcaklık ve tuz oranının yüksek olduğu dönemlerde gölde bulunan algler kırmızı renkli beta-karoten adlı bir madde üretir. Bu madde gölün renginin pembe ya da kırmızıya dönmesine neden olur. Aynı zamanda bu dönemlerde artan halobakteri popülasyonu da gölün rengini etkiler. Bu göllerde yüzmek tamamen güvenlidir. Hatta bu göllerde bulunan algler bazı kozmetik ürünlerinde bile kullanılır. Ancak bu göllerin rengi yılın farklı dönemlerinde değişebilir. Özellikle sıcaklık değişiklikleri gölün rengini etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Dünyada sadece 8 adet bulunan bu pembe göllerden biri de bizim ülkemizde, Çanakkale'nin Dalyan köyünde yer alıyor. Bu göl, yüksek tuz oranı nedeniyle bazen pembe ya da kırmızıya dönüşebiliyor. Kalp şeklindeki yapısıyla da dikkat çeken göl, Alexandra Troas antik kentinin bir parçası. Büyük Mavi Delik. Dünyanın en derin ve en gizemli doğal oluşumlarından biri olan bu devasa mavi boşluk, Belize'nin açıklarında denizin ortasında yer almaktadır. Bu devasa sualtı çukuru 300 metre çapında ve 125 metre derinliğe sahip. Jacques Cousteau bu obruğu dünyaya tanıtarak dalgıçlar ve okyanus bilimcileri için bir cazibe merkezi haline getirdi. Bilim insanları Büyük Mavi Çukur'un buz çağında deniz seviyesinin henüz düşük olduğu dönemde bir mağara olarak oluştuğunu ve deniz seviyesinin yükselmesiyle yavaş yavaş sular altında kaldığını söylüyor. Bu sürecin sonunda mağaranın tavanının çökmesi bugün gördüğümüz devasa mavi obruğun oluşmasına neden oldu. 2018'de milyarder Richard Branson'ın finansal desteğiyle bir keşif ekibi Büyük Mavi Çukur'un derinliklerine daldı. Bu keşif obruğun iç yapısını ve içerdiği sırları anlamak için yapıldı. Ancak ekip beklenmedik ve rahatsız edici bir keşifle karşılaştı. Yaklaşık 120 metre derinlikte kaybolmuş dalgıçlara ait olduğu düşünülen insan kalıntılarına rastladılar. Dalış için mükemmel görünse de bu bulgu, Büyük Mavi Çukur'un sadece doğal bir harika olmadığını, aynı zamanda tehlikeli ve ölümcül bir yer olduğunu da gösteriyor. Obruğun derinliklerindeki sırların tam olarak ne olduğunu anlamak için daha fazla araştırma yapılması gerekiyor. Obruk hala okyanus bilimcileri ve dalgıçlar için hala keşfedilmemiş bir sınır olmaya devam ediyor.
Haçlar Tepesi. Korku filmi sahnesini andıran Haçlar Tepesi, Litvanya'nın en tanınmış ve en gizemli yerlerinden biridir. Bu tepe yüzlerce yıldır dini inancın bir sembolü olarak hizmet etmektedir. Tepenin üzerindeki binlerce haç, Litvanya'nın tarihindeki önemli olayları ve trajedileri anımsatmaktadır. Ahşap ve metalden oluşan haçların ilk tepeye yerleştirilme sebebi tam olarak bilinmemektedir. Haçların bulunduğu tepe inanç, umut ve özgürlüğün simgesi olarak kabul edilmektedir. Dünyanın dört bir tarafından gelen Hristiyan hacılar tepeyi ziyaret etmektedir. Sovyetler döneminde haçlar yetkililer tarafından defalarca kaldırılmış fakat ülkenin farklı bölgelerinden gelen Litvanyalılar tepeye haç bırakmaya devam etmiştir. Tarih boyunca birçok kez tahrip edilen Haçlar Tepesi, Litvanya'nın cesaretinin kanıtı olarak görülmektedir. Küçük bir tepe üzerinde bulunan haçların yerleştirilmeye başladığı tarihin 14. yüzyıla dayandığı bilinmektedir. Haçların arasında yürünebilecek tahtadan merdivenler bulunmaktadır. Ahşaptan ya da metalden oyulan haçlar üzerinde ne zaman ya da kim tarafından dikildiğine dair yazılar bulunmaktadır. Tepede farklı materyallerde ve farklı boyutlarda 60 binin üzerinde haç bulunmaktadır. Efsaneye göre tepede bulunan haçlar yok edilmek için defalarca yakılıp yıkılmıştır. Fakat haçların yok edilemediği, ateşe verilse bile yakılamadığına dair birçok hikaye anlatılmaktadır. Günümüzde Haçlar Tepesi Litvanya'nın ulusal kimliğinin ve direniş ruhunun bir sembolü olarak kabul edilmektedir. Her yıl binlerce ziyaretçi bu eşsiz ve etkileyici yere gelip kendi haçlarını bırakıyor. Bu tepe sadece dini bir yer değil, aynı zamanda ulusal bir anıt ve tarihle dolu bir yerdir. Yine de gece yarısı burada yürümek ürpertici olabilir. Al-Nasla. Al-Nasla kaya oluşumu Suudi Arabistan'ın Tayma bölgesinde yer alır ve bu bölge tarihi ve arkeolojik önemi nedeniyle birçok ziyaretçiyi cezbetmektedir. Al-Nasla, iki kaya bloğunun arasında mükemmel bir şekilde bölünmüş olmasıyla ünlüdür. Bu keskin bölünme doğanın mükemmel bir sanat eseri olarak kabul edilir ve bu oluşumun nasıl meydana geldiği hala bir gizemdir. Bu iki 6 metre yüksekliğindeki kaya adeta iki doğal kaide üzerinde duruyormuş gibi görünüyor. Bu formasyon ayrıca dünyanın en göz alıcı petrogliflerinden biri olarak kabul ediliyor. Kayalar üzerinde bulunan Arap atı, dağ keçisi ve insan tasvirleri, tarih öncesinden gelen sanatın bir örneği olarak büyük öneme sahip. Bu tasvirlerin ne zaman oyulduğu tam olarak bilinmese de bu kum taşı kayaların binlerce yıl öncesine dayandığı düşünülüyor. Bu tür eserler insanların doğal çevrelerini nasıl gözlemlediklerini ve bu gözlemleri sanatla ifade ettiklerini gösteren önemli arkeolojik kanıtlar olabilir. Bazı bilim insanları bu bölünmenin doğal erozyon süreçleri sonucunda meydana geldiğine inanmaktadır. Ancak bu teoriyi destekleyecek kesin kanıtlar henüz bulunmamıştır. Diğer teorilere göre bu bölünme yer kabuğundaki hareketler veya depremler sonucunda meydana gelmiş olabilir. Ancak bu teoriler de kesin değildir ve Al-Nasla'nın nasıl oluştuğu hala gizemini korumaktadır.
Aokigahara. Aokigahara, Japonya'nın Fuji Dağı'nın kuzeybatısında bulunan ve Ağaçlar Denizi ya da daha karanlık bir adla İntihar Ormanı olarak bilinen 35 kilometre karelik bir ormandır. Bu yoğun ve yemyeşil ormanın derinliklerinde keşfedilmemiş birçok bedenin yattığına inanılıyor. Yılda 30 ila 100 arasında kişinin bu ormanda yaşamına son verdiği tahmin ediliyor. Ancak Japon hükümeti olası intiharları caydırmak amacıyla son yıllarda bu istatistikleri kamuoyuyla paylaşmamayı tercih ediyor. Ormanın kendine has atmosferi, kıvrımlı ve uzun ağaç kökleriyle daha gizemli bir hal alıyor. Ayrıca ormanda GPS cihazlarının düzgün çalışmadığına ve akıllı telefonların sık sık arıza yaptığına dair söylentiler bulunuyor. Bazı insanlar ormanda yaşamını yitirenlerin ruhlarının hala ormanda dolaştığına inanıyor. Bu ruhların ormanı ziyaret edenlere musallat olduklarına, üzgün ya da zayıf ruhlu olanları yoldan çıkarmaya çalıştıklarına ve kaybolanları ormanda kalmaya ikna etmeye çalıştıklarına inanılıyor. Ancak ormanın en ünlü efsanesi yeşilin her tonuna bürünmüş Sayuri'dir. Uzun saçları ve doğanın izlerini taşıyan yüzüyle Sayuri, ormana girenleri etkileyici sesiyle büyüler. Onun bu melodik sesi ormanda dolaşanların ruhuna işler ve onları derinlere çeker. Sayuri'nin birçok insana musallat olduğu söylenir. Aokigahara hem doğal güzellikleriyle hem de bu tür efsaneleriyle ziyaretçilerini etkilemeye devam etmektedir. Hessdalen Işıkları. Hessdalen Vadisi'ndeki bu ışıklar doğanın sunduğu en büyülü ve gizemli fenomenlerden biridir. Bu ışıkların varlığı yerel halk arasında birçok efsaneye ve hikayeye ilham kaynağı olmuştur. Bazıları bu ışıkların doğaüstü varlıklar veya uzaylılar tarafından yaratıldığına inanırken, diğerleri ise bu fenomenin tamamen doğal bir olay olduğuna inanmaktadır. Bilim adamları bu ışıkların oluşumunu anlamak için birçok araştırma yapmıştır. Atmosferdeki iyonlaşmış gazların, top yıldırımının veya bozulan radon gazının bu ışıkların oluşumuna neden olabileceği düşünülmektedir. Ancak bu teoriler ışıkların tam olarak nasıl ve neden oluştuğunu açıklamakta yetersiz kalmaktadır. Bu gizemli ışıklar yerel halk ve turistler arasında büyük bir ilgi odağı olmuştur. Her yıl bu doğa harikasını görmek için dünyanın dört bir yanından binlerce ziyaretçi Hessdalen Vadisi'ne gelmektedir. Işıkların gözlemlenebildiği en iyi zamanlar genellikle kış aylarında ve özellikle Aralık ayında gerçekleşir. Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Üçgeni yıllardır bilim insanlarını, tarihçileri ve macera arayışındaki insanları büyülemeye devam ediyor. Bu bölgedeki gizemli kaybolmaların nedeni hakkında birçok teori öne sürüldü. Bazıları bu bölgedeki manyetik anomalilere, denizaltı dağlarına veya hatta denizaltı volkanlarına işaret ediyor.
Diğerleri bu bölgedeki hava koşullarının, özellikle de sık sık meydana gelen şiddetli fırtınaların gemi ve uçak kazalarına neden olabileceğini öne sürüyor. Ancak bazıları daha fantastik teorilere inanıyor. Uzaylı kaçırmaları, zaman tünelleri veya kayıp Atlantis kıtasının enerjisi gibi teoriler popüler kültürde ve bazı teorisyenler arasında popülerdir. Ancak bu teorilerin hiçbiri bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Bermuda Üçgeni'ndeki kaybolmaların nedeni ne olursa olsun bu bölge hakkındaki gizem ve merak onu hala dünyanın en ilginç yerlerinden biri yapmaya devam ediyor. Siz bu gizemli yerlerden hangisini ziyaret etmek isterdiniz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.